Evet, beatbox öğrenmek isteyen beatbox sever kardeşim ya da sadece benim için videoyu izleyen tatlı kız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz, bugünkü eğitim videosu konumuz Inward K snare olacak. Evet, geçenki eğitim videosunda bildiğiniz gibi Inward K snare öğretmiştim sizlere. Hala yapamayan varsa canını sıkmasın. Çalıştıkça olacak işler arkadaşlar. Beatbox'ın temelinde pratik yatar. Her işte olduğu gibi ne kadar pratik yaparsanız o kadar e, işinizde iyi olursunuz arkadaşlar. Beatbox'ta böyle mecbur çalışacaksınız. Yine ışık yarak gibi ama olsun arkadaşlar, kusura bakmayın. Su için su. Su önemli. Susuz beatbox yapılmaz. Susuz hiçbir şey yapılmaz. Susuz yaşayamaz. Ölürsünüz amına koyayım. Videoların izlenmelerini benden çok takanlar var. Arkadaşlar takmayın kafanıza. Ben halledeceğim onları yavaş yavaş. Çünkü kanalın aktifliği yok. Aktiflik olmayınca kanalın aboneleri ölüyor arkadaşlar. Kimseye böyle bildirim falan gitmiyor. İnsanların keşfetine düşmüyorsunuz. Uzun süre video atmayınca böyle kanal ölüyor birazcık ama sıkıntı yok. Biz ana kitleyle böyle devam. Tam gaz devam. Bizim insanlara ulaşmamıza gerek yok arkadaşlar. İnsanlar bizi bulacaktır zaten deyip böyle keko bir söz söyleyip devam edelim. Siz keyfinize bakın. Beğen tuşunuza basın eğer videoyu beğendiyseniz. Arkanıza yaslanın ve beni dinleyin. Ve gevşeyin arkadaşlar. Çünkü ben geliyorum. Yatağınıza kadar geliyorum. Inward K snare'ı öğrenemeyenleri kırbaçlıyorum. Inward K snare nedir arkadaşlar? Bu ses gerçekten başlangıç seviyesinde herkesin yapmaya çalıştığı bir snare'dır. Ee, snare çeşitlerinden bir tanesidir. Bence başlangıç seviyesi için oldukça zor bir sestir. Çünkü temizlenmesi yıllarınızı alabilir arkadaşlar. Gerçekten e, altı yılda anca bu kıvama geldi diyebilirim. İlk başlarda çok yanlış yapıyordum. Hatta ya utandığım videolar falan var. Fly videosunda vesaire mesela insanlar çok sever ama Fly videosunda yaptığım K snare şudur. Bu da bir snare olarak belki geçebilir ama K snare değil kesinlikle inward K snare. İlk başlarda yanlış tekniklerle yapabilirsiniz. Zamanla temizlenir çoğu ses zaten. Zamanla yaptıkça ağzınız alışır bu seslere. Öncelikle önemli olan şey arkadaşlar dilimiz. Dilinizi çıkartıp bir sallayın arkadaşlar hepiniz. Köpeğe benziyorsunuz şu an. Tamam, makara yapmıyorum, ciddileşiyoruz. Dilinizi bir sol tarafa alın arkadaşlar. Şöyle bir dışarıdan iyice bir şu dilinizin arkasını hissedin. Havayı oraya çekeceğiz arkadaşlar. Dilimizin arkasından boğazımıza doğru çekeceğiz. Sürtünmeyle hava çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. En sağ taraftan. Böyle ses çıkacak böyle.
Gördüğünüz gibi tam yaparken çenem yamuluyor. Çünkü oradaki havayı kontrol ediyorum ağzımın içinde arkadaşlar. Gelen havayı. Gelen havayı kontrol ederek bir ıslık misalinde e, yönlendiriyorum ki bu zamanla olacak bir şeydi. Ananı sikeyim, bu nasıl anlatılacak ya? Bu kadar zor bir ses. Tam boğazımızın başlangıç yerinden sürtünme ile hava çekiyoruz ve oradaki havayı kontrol ediyoruz ağzımızın içinde. Çenemizle. Anladın? Ve ıslık tarzında bir sesle devamını getirebilirsiniz. Devam ettirebilirsiniz. Normalde k snare'ı kesebilirsiniz direkt. Daha da bastırarak yapmak isterseniz bazılarına bu ton daha hoşuna gidebilir. Daha çok böyle içinize daha sert çekebilirsiniz. Mesela Helium'un tarzı bu tarzdadır. Biraz da sert yapar. Bazılarının hoşuna bu daha çok gidebilir. Daha smooth da yapabilirsiniz, böyle soft. Ben biraz daha bu tarzda yapıyorum. Dilim tam ortadayken, havayı çekmeye başlarken çenem bu tarafa kayıyor, dilim de bu tarafa gidiyor. Dil bu tarafa, çene bu tarafa. Bak. Umarım anlatabilmişimdir. Anam, çok zor. Tam olarak yapamıyorsanız nefes çalışmalarına önem verin arkadaşlar. Mesela dilinizi dediğim gibi sol tarafa çekip çenenizi kaydırarak içeri doğru hava verip alabilirsiniz. Zaten sağ taraftan böyle nefes almaya çalışınca o ses gelecektir yani. İlla ki gelecektir doğru yapıyorsanız eğer. Evet, lip roll videosunda yorumlarda en çok beğeni alan ses inward K snare olduğu için e, bunu çektim ve paylaşıyorum sizlerle arkadaşlar. Umarım başarabilirsiniz. Gerçekten zor bir ses. Temizlemesi özellikle gerçekten zor bir sestir. O yüzden snare'lardan başka çeşitleri de kullanabilirsiniz. İlla inward K snare yapmak zorunda değilsiniz. Evet, bu videonun altına da bol bol yorum atın arkadaşlar. Algoritmayı biraz tokatlayalım. Ondan sonrasında en çok beğeni alan yorumun istediği sesi bir sonraki videoda çekmeye çalışacağım. Kendinize cici bakın, sağlıklı bakın, öpüldünüz.